Bugün org çalıyoruz. Ben karne hediyesi olarak org istedim. Ve bunu çalacağım sizlere. Birazcık çalmayı biliyorum ama kısa kısa. Evet.
Hadi başlayalım.
Bu şarkıyı bu kadar biliyorum. Şimdi e, bana masal anlat baba şarkısını çalacağız. Bakayım burası mı? Ha bu. üç, iki, bir. Pardon. Evet, bu kadar. Ee, biliyorum biraz kısa ama e, daha dün öğrendim dediğim gibi. Dün açtım. Çok güzel ama çok eğleniyorum. Görüşürüz. Bakın. Bye bye.